Saleplerimizi neden hasat etmiyoruz? Evet, Evdoksia'dan herkese merhaba. Bu sezon saleplerimizi hasat etmedik. Bunu elbette üşengeçlikten yapmadık. Toprağın dengesini bozmamak adına bu sene nöbetleşe hasat yöntemini denemeye başladık. Böylece bu yöntemle hem zamandan hem işçilikten tasarruf ettik. Aynı zamanda toprağın dengesini ve yapısını bozmadığımız için verimi de arttıracağımızı öngörüyorduk. Hadi şimdi fidelerimizi kontrol edelim birlikte. Şu sıradan başlayalım. Şimdi bizim ektiğimiz yeri görüyorsunuz. Biz iki parmak boşlukla dikmiştik yumrularımızı. Kontrol ettiğimizde bir...
Evet. İkilemeleri hep görüyoruz.
Evet.
Hep ikiz.
Hı hı.
Hep ikiz, üç yüz yavrular.
Evet, burada da yine aynı şekilde. Bakın bir sıra sonrasına gelelim. Şurayı da kontrol edelim. Görüyorsunuz. Burada da ikilemeler.
Burada üçlemiş.
Hı hı.
Güzel.
Kapatayım. Evet, devam edelim yatağımızı kontrol etmeye. Buraya gelelim. Şuraya gelelim. Burayı da görüyorsunuz. Evet.
Öbek oluşturmuş resmen.
Şurası. Şurada. Rahatsız etmeyelim.
Ya ikilemeler hep var.
Hı hı.
Yani
Devam edelim.
hatta ikilemeler, üçlemeler hep var.
Bu yatağımızı kontrol edelim. Evet, serapiyasları inceledik. Biraz da arılılara bakalım. Bizim kendi arazimizden çıkarttığımız,
Hatta şu bölgeden aldıklarımızı şu yatağın sonuna dikmiştik.
evet, bu yataklara getirmiş. Evet, bu burası böylece arılı. Normalde arılı saleplerin çoklu yumru verdiği görülmez. Daha önceki videolarımızda bundan bahsetmiştik ama gelin bakalım. Bak.
Yaklaşalım.
Evet. Bakın.
Üç mü görüyorum?
Evet.
Şu bir yumru da yavru. Şu ikinci. Şu da zaten ilk ana yavru. Üçlemiş. <laughs> Burada da bir, iki, üçlemiş.
Şurada iki.
İkilemiş. Sen niye tek kaldın? O tek kalmış.
Bu ikilemiş.
Bu
Bir, iki.
şöyle yaparsak daha iyi görünecek.
Tamam işte ikili burada.
Bak.
Tamam.
Bir, iki.
Çektim elimi, iki.
Arıları bile ikilettin yani. Örtünün altında ne var?
Burayı saçta ve serapiyas karışık ektik. Yumrularımız küçüktü. Onları da kontrol edelim.
Bakın. Salepler hep ikilemiş. Yakın göster. Bir, iki. Buraya gel. Bak burada bir, iki, üç, dört salep.
Hı hı.
Ee, bak buraya gel. Burada teklemiş.
Evet.
Burada da teklemiş.
Hı hı.
Ama şuraya bir gelip şuraya bir iyice bir yaklaş bak. Bir, iki, burada ikilemiş. Burada şurası çok önemli.
Hı hı.
Tam görünüyor mu?
Evet.
Bir. Şu bir.
Hı hı.
Yavrusu iki.
Hı hı.
Çok küçük yumru. Bakın. Üç, dört, beş, altı. Şurada altı adet yumru var. İstersen söküp bakalım.
Olur, gösterelim.
Tamam. Yani şu sıra <laughs> resmen coşmuş.
Mesela.
Bakın bir, iki, üç. Üçlemiş. Şuraya bir, şurayı bir görmek istiyorum. Ben de hem gösterelim.
Tamam. Ben engel oluyor muyum?
Hayır. Sadece şu bölgedeki bak. Şurayı alıyorum.
Tamam.
Şurayı alıyorum.
Bismillah.
Bakalım kaç yumru sayacağız. Bir. Bakın çok küçük.
Ay bebek fide.
Ama iki.
Hı hı.
Ve bakın. Üç. Dört. Beş ve altı.
Tek yumrudan. Benim gördüğüm en verimli şeydi bu.
Bu hangi cins?
Bu Serapis.
Bak. Hı hı.
Geri diki verelim hemen.
Evet.
Bakın şuradan. Bizim dikim aralıklarımız zaten belliydi.
Evet.
Videolarımızda da var. İki parmak arayla dikiyorduk bakın.
Evet. Yumruları da öyle.
Buraya bir tane yumru dikmişiz. Ve görüyorsunuz. Bir, iki, üç tane ya da iki tane iri yumru. Küçük küçük dört tane de küçük yavru yumru var. Yani altılamışız burada. bire altı almışız. Bu benim gördüğüm en yüksek verimdi.
Verim. Maşallah.
E, kilo oranında da, kilo bazında da e, üçe katlamış diyebiliriz. Ama e, bitki elde etmede, bitki sayısını arttırmak için çok iyi bir verim bu. Bitki sayısını arttırmak adına.
Yine aynı yeri diktik.
Üstünde kapatalım. Bakın burada da. Ya artık hani ikilemeleri pek göstermiyorum. Onu gördükten sonra zaten yüzde doksanı hep ikilemiş. Hep dip dibe iki, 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 iki. Küçük de olsa ikilemiş yumrular.
Hı hı.
Bak. Öbeklenmiş, hem de bunlar iri iri. Yani <laughs> böyle sık bir dikim yapmadığımız için biliyorum ki bunlar hep yavrulamış. Bakın hep ikili üçlü. iki, iki. Bu bir. Burada iki. Burada iki. Bakın hep ikilemişler. Yavrular küçük de olsa ikilemeler mevcut.
Burada da var.
Tekli.
Ya bu ikilemiş, bu ikilemiş.
Şurada ikili var. Hı hı.
Hatta bu üçlemiş. Bak şimdi iki gibi görünüyor ama.
Hı. Evet, iki gibi gördüm.
Bir,
Aa, bebek gördüm.
iki, üç. Bakın burada da bir öbek yapmış. Gördüğünüz gibi. Maşallah burada da hep öbeklenmiş.
Çok ot var.
Otlar sayesinde oldu bunlar biraz da.
Aslında evet, yüzey örtücü olarak koruma altına aldılar.
Demek ki, demek ki yöntem işe yaramış. Şu sırada neredeyse yirmiden fazla yumru var, fide var.
Hı hı.
Biz buraya belki on tane ancak diktik. ikiye üçe katlamış. Aynı alanda sık olmayacak mı?
Evet. Öyle sorular geliyordu zaten.
Çünkü bakın hep ikilemiş. Hep ikilemiş, üçlemiş. Bir, iki ve üçlemiş. Bu tek. Bu sorun olmayacak mı? Seyreltmek gerekir mi? Ya da yumrular büyümez mi?
Evet.
Hayır, zaten toprak dengeli olsun diye söküm yapmadık. Hem denemek istedik.
Hı hı.
Hem işçiliğimizden kıstık. Otlarımızı da e, tamamen sökmedik. Örneğin şu otların, şu otların faydası var, zararı yok.
Evet. Tabii.
Bu otlar gece nemi tutar, çiğ tutar, nem tutar. Toprağın güneşe temasını engeller, e, nem kaybını engeller ve mikorizaların bu canlı ortamda çoğalmalarını, hayat bulmalarını, var olmalarını sağlar.
Evet. Aralarında simbiyotik ilişki var çünkü.
Evet, bu, bu canlılıktan da salep faydalanır.
Birbirlerine besin transferi de yapıyorlar.
Salep zaten direkt toprağa verdiğimiz gübreyi direkt alıp beslenen bitki değil.
Tabii.
Yani ot, ot, otlar gibi değil.
İşlenmiş olması lazım.
Mikorizalarla ortak bir beslenme döngüleri var. Buraya gübreyi biraz fazla vereceğiz. Üstten verdiğimiz için ve kompostla birlikte verdiğimiz için de sıkıntı olmayacaktır. Tabii bir de kilo bazında değerlendirmek lazım. Onu da sökümde, hasatta. Yani bu bir sene hasat etmedik ama ertesi sene hasat etmemiz gerekecek. O zaman öğreneceğiz kilo bazında bize ne kazandırmış.
Her yıl salepte verimi arttırmak adına farklı yöntemleri deniyoruz. Söktük yöntemini denedik. Ertelemeli hasatı, eşim aksak hasat diyor. Onu deniyoruz. Tohumdan çoğaltmayı deniyoruz. E, toprağın yapısını düzeltmek için kompost ekliyoruz. Aslında salep bize her yıl yeni bir şey öğretiyor. Adet bazında, yumru bazında verimin arttığını gözlemledik. Kilo olarak da verimin ne kadar arttığını bu yılki hasatta birlikte göreceğiz. Biz bu yöntemi uygulamaya devam edeceğiz. Burası kesin. Hiç hasat etmeyeceğiz demiyoruz. İşte nöbetleşe, yani aralıklı hasatı bu yüzden öneriyoruz. Bakın burayı hasat ettik. Toz haline getirdik. Nihai tüketicilerin tüketimine sunduk. Şimdi sarımsak ekiyoruz. Daha sonra bu yatağı hasat edeceğiz. Sonra bu yatağa geçeceğiz. Bu yöntemle üreticiler kendi planlarına göre bu uygulamayı yapabilirler. Kısaca salebin o bir yıllık yaşam döngüsünü toprakta tamamlamasına izin verip ikinci yıl e, hasat ettiğinizde beklentinizin karşılığını alabileceğinizden emin olabilirsiniz. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.